Mən üçün kədərli kədərdallarım, əki ülke, danış biliş dostuqlarım, ağzım xırdəsənə bir gəpni qaxşab. Kaçan da balamız bizə adam oğsam, bütün gham təşkilə orraxa gitsin, düşmollar tərəfə, avo şarraxa gitsin. Yakılanı, radno oylanı didarına nə etsin? Bizə kaçan da balamız adam oğsam. Həm məngə gəp ping bir, urbaraman boşab, joranglərə vaxtdap işəyə taşab, rahmat eşitməyən heç kim bunda tib yaşab. Bir gündə mal alaxır adam oğsa. Sorasanız menden ideyeni zor var. Sitkeye KAVAP bomaza tünçeye ÇORVA var. Nasos ya sekiz tor var. Şünnet demal alakır bir adama okşam. Yürsek yürüyveremiz hayattan nalıp. Bir öne eldene ötüp, bir öden kalıp. Adam başına bir bir taruzunu alıp. E, bir demal alakır bir adam oksa. okşam. Krediten bir gün yapılıp kalar. Arayında pulunam tapılıp kalar. Ağzı açık hatınınam kapılıp kalar. Bir gün dem alakoyucu ora adam okşam. Lineye dur, dem alsın damaz. Sattıraş mı poğur mu bir gün soppaz. E şuyun tapçak pılınalı kıyamet olmaz. E şuyun mala koy senem adam okşam. Bilemen işliyse oyla brozgarın. Un çelle töverme canın ağzı Hiç olmazsa birinci gün ilbaz ağrın. Senem demala alakoyucu ora adam okşam. Hemme problem alanı bir gün çete koy. Hemmemiz yeni teşkil bular toy. Yaşlılığından bir yine gün ruhsat ala koy. Senem de mala koy akır. Adama oylagan oylağın işlerin bitti. Cesuran gün sanap, ay sanap çıktı. Ağustos'ta da yine yanvara müttü. Hiç olmazsa fevralda demalalı bir adama oğursam. Bilmiysen işleyen kaçan tamam boladı. Dünyanın baylık hemmeden kaladı. Hey, Dajı prezidentlere mi o piske aladı? Bizlerim demalalı akır bir adama Kuda şükür açlıkta kamağan mısku. Ne ya adını mısku. Ey pul pul de verme puldan bu ku Bir gün damalalı biz erem adamı okşap. Şehrim yakkan bulsa oylanıp oturman. Bir komment yazın. En seni katırman. Hem mes hazırladı. Yine yüreğe kattı batırman. Bir like basalı biz erem adama oxab.